Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk defa motor oyunu oynuyoruz. Araba param ne kadarmış bir görelim. Motora bak be, Suzuki Extreme. Neyse şimdi bir şu reklamlardan bıktık. Arkadaşlar bekleyin be. Geçtim arkadaşlar reklamı. Benim en iyi motorunu alsam. Bu mu? Aldım. Aha da aldım. Sonra bir şeyler yaparız. Birazcık beyaz olsun. Hadi hadi. Motor değil sanki tank resmen. Neyse. Hadi be. Şimdi oba anam. Anam. Gitti be, gitti gitti. Şimdi ekrana. Oho, al. Neyse arkadaşlar. Ama yani biz de bıktık reklamdan. Ve şimdi basalım. Flash gibi ya. Ay, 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 Allah Allah, ne oluyor? Maşallah motora. Bu ne, ne kadar basıyor lan motor. Hayır gitme oraya işte ya, gitme. Şimdi bir dakika bir şey deneyeceğim. Şimdi şu şey dağ... Anam dur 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 dur. Şimdi şu şey dağlara şey gitmem lazım. Anam. Hadi hızlı olayım ya birazcık da, bu ne? Anam ya oğlum bu ne, çok zor kullanılıyor ya motor. Çok zor, ben daha kullanamıyorum. Kullanana yani helal olsun.
Anam dur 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 dur. Minnacık çarpmada mı gerçekten bayılıyorum ya? Karakter harbiden noob. Neyse insan bir şey gibi davranacağım. Uhu. Anam. Gitti oğlum gitti. Haydi bismillah. Haydi arkadaşlar şöyle basalım. Uhu, işte bunu seviyorum dostum. Ne oldu be? O kadar da gitmezsin yani. Ne yaptı be ya? Ara araba diyorum. Şu an, şu an anam ekrana. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu ise beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bye.